Merhaba sevgili canlar, ben Bayram Kabadayı. Türkiye'mizin güzel yerlerini geziyoruz bazen. İşte bazen Oğuzeli'ne yolumuz düştü. Oğuzeli Gaziantep'in bir ilçesi arkadaşlar.
Barak, Dokuz Yol Uruş Köyü.
Ee, efendim burada da Dokuz Yol mu köyün adı?
Evet, Dokuz Yol, evet, Barak diye geçiyor.
Dokuz Yol köyüne geldik. Barak Türkmenleri ile beraberiz. Bacılarımız var, kardeşlerimiz görüyorsunuz burada. Yakında bir bacımız var, yakınımızda bacımız var.
Evet.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Gülsüm Yılmaz.
Gülsüm Yılmaz, Barak Türkmenisin.
Evet, aynen. Dokuz Yol Uruş Köyü'nden.
İyi, güzel. Nasıl hayatınız, iyi mi? Geçiyor mu?
Vallahi çok güzel geçiyor çalışarak yani.
<laughs> Biz Anadolu'daki yörükler olarak bazen düğünlerde çalar oynarız. Siz de çalıp oynuyorsunuz mu?
Yani işimiz bittiğinde falan tarlada oynuyoruz yani.
İyi. <laughs> Tamam.
<laughs>
Arkadaşlar videoyu çekmemizin sebebi e, burada, şurada Gülsün ablanın da olduğu yerde şöyle pekmezleri görüyorsunuz. Pekmezler. Bir de aşağıda arkadaşlar şurada hemen şöyle göstereyim. Aşağıda da kazan var, kaynıyor. Ve beş altı kişi var başında. Gördüğünüz gibi aşırı derecede bir çalışma var. Bizim Yörük Türkmen, Barak Türkmenleri çalışkandır zaten arkadaşlar, bilirsiniz. Başkanım el sallıyor. Gidiyor muyuz? Hemen gidiyoruz. Evet başkanım gidiyoruz, yeter bırak falan dedi ama ben bunları size göstermeden olur mu?
Yani.
Şimdi Gülsün aba, bizim Yörüklerde aba derler.
Gülsüm. Evet.
<laughs> Gülsün aba, siz bu bekmez mi kaynattınız bugün?
<laughs> Hı hı, evet, pekmez.
Şimdi burada gördüğüm kadarıyla mesela şu şunlar bekmez. Şura, şun,
Hepsi pekmez.